Diyebilir. Arkadaşlar videoyu görüyorsunuz. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Arkadaşlar gecenin saat üçü, şuradan ışık vuruyor. O yüzden de çok yapmak bir şey yapmak istemiyorum. Bildiğiniz üzere dört beş gündür, hatta beş altı gündür video falan atmıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü kameram bozuldu arkadaşlar. O yüzden telefondan çekmek zorunda kalıyorum. Bir süre sonra kameraya tekrardan geçiş yapacağım. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugün evet, başlıktan da okuduğunuz üzere Freddy ile konuşacağız. Yani Freddy bize bir mesaj atmış arkadaşlar. Ben de profil resminden anladım Freddy olduğunu. Gece üçte yatmış. Çok da bağırmak istemiyorum o yüzden. O zaman bu Freddy bizimle daha önce hiç yazışmadığımız için ne demek istiyor bize, ne yapmak istiyor hiçbir şekilde bilmiyoruz. Freddy videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Ela Ela bak bak çabuk bak ben Freddy yazmış arkadaşlar ve şu an çevrim içi. Bakın saat üçü beş geçiyor arkadaşlar. üç beş üçü beş geçe yazmış, üçü yedi geçiyor şu anda saat. Kimsin yazalım arkadaşlar. Kimsin? Ben bunu Freddy diye kaydettim. Fakat kim olduğunu bilmiyorum. Yani Freddy, evet bakın. Profil resmine bakıyoruz. Freddy'ye benziyor. Çok da bak bağırmak istemiyorum. Bu Freddy Fazbear diye geçiyor arkadaşlar. O yüzden çok da böyle çok korktum aslında şu an. Bakar mısın? Saat üçü sekiz geçiyor. Bu saatte bize neden yazdın? Neden bizimle konuşmak istiyor? Hiçbir fikrim yok. Sizin de fikriniz yok. Benim de fikrim yok arkadaşlar. Bununla daha önce hiçbir şekilde yazışmamıştık. Yan tarafımızda yazışmamı görüyorsunuz zaten. Ben Freddy sen kimsin yazdı. Sen kime yazdığını bilmiyor musun? Sen kime yazdığını bilmiyor, bilmiyor musun? Neden yazdın bu saatte? Arkadaşlar biliyorsunuz ki gece üç lanetli bir saat. Yani gece üçte bir şey olan, yani gece üçte yazıştığımız herkese bir şey oluyor arkadaşlar. Umarım bugün başımıza bir şey gelmez. Hem de Freddy bize ne yapmak istiyor hiçbir şekilde fikrimiz yok. Siz de biliyorsunuz zaten. Neyse ki yazışalım. Biz yazışmaya devam edelim arkadaşlar. Hiç korkmuyormuş gibi cevaplarımızı vermeye devam ediyoruz. Biliyorum arkadaşlarım sana tuzak kuruyorlar demiş arkadaşlar. Hangi hangi arkadaş hangi arkadaşların? Ben kimim? Arkadaşlar senin kim olduğunu biliyorum dedi. Ben kimim o zaman? Ve ben de onun içindeyim diyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım sana arkadaşlarım sana tuzak kuruyor. Ben de onun içindeyim diyor. Bakın yanlış duymuyorsunuz. Arkadaşlarım sana tuzak kuruyor. Ben de onun içindeyim diyor. Çok değişik. Yani şu an şok içindeyim. Gerçekten şok içindeyim şu anda. Elanur Bakır değil miydin yazmış arkadaşlar. Bu bizi nereden tanıyor bilmiyorum. Oha lan, bu bizi harbiden nereden tanıyor? Arkadaşlar bu Freddy bayağı beni korkutmaya başladı şu anda. Çok bağırmak istemiyorum. Saat üçü dokuz geçiyor. Bu saatte bizle ne işi olabilir? Elanur Bakır değil miydin? Ne yapacaksın yazmış arkadaşlar. Bana neden yaz, bana neden yazdığını söyle Freddy. Bana neden yazdığını söyle Freddy. Bu saat, bu saatte beni, bu saatte beni neden rahatsız ediyorsun? Bu saatte beni neden rahatsız ediyorsun dedik arkadaşlar. Yani bu saatte bizimle ne derdi olabilir? Ne yani ne diyecek olabilir? Ben de bilmiyorum gerçekten.
Bu saatte beni neden rahatsız ediyorsun dedik. Şu anda yazıyor arkadaşlar. Bakalım ne yazacak? Beni neden rahatsız ediyormuş bakalım. Yani ne gibi bir nedeni olabilir? Senin evine geleceğim ve seni öldüreceğim dedi arkadaşlar. Bu bir kolpa. Hepsi bu yalanı söylüyor. Ama bu benim evimi bilmiyor arkadaşlar. Biz bununla daha önce hiçbir şekilde yazışmadık. Ben eminim yazışmadığıma da. Ve senin evine gelip seni öldüreceğim diyor arkadaşlar. Benim benim evimi bilmiyor bilmiyorsun ki bilmiyorsun ki sen. Sen benim evimi bilmiyorsun ki sen. Yani arkadaşlar bu bizim evimizin konumunu bilmiyor. Benim evimi bilmiyorsun ki sen. Kimse bizi öldüremez. Biz seni öldürürüz. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar kesinlikle ilerletmeden izlemeyi kesinlikle unutmuyoruz. Bu arada yorumlara Freddy yazan herkese de kalp atıyorum. Bütün yorumlarınızı da ayrıca okuyorum arkadaşlar. O zaman bakın bir arkadaşımdan aldım ve geleceğim görürsün yazmış. Hadi hadi gel de hadi gel de görelim. Arkadaşlar bu bizim konumumuzu bilmiyor. Bilmediği için de biz de buna böyle artistik kasıyoruz. Neden? Çünkü konumumuzu bilmiyor. Ne yapacak olabilir? Bir, yani ne hiçbir şey yapacak olamaz. Evime falan da gelemez. Bu sadece yalan uyduruyor. Bence sadece bir kolpa. İlerleyen zamanlarda da göreceğiz zaten bakalım. Hadi gel de görelim yazdık arkadaşlar. Şu an hala yazıyor Freddy. Freddy Fazbear diye geçiyor sanırım. Freddy hala yazıyor arkadaşlar. Hadi gel de görelim. Bakalım gelince neler yapabilecek. Gelemez zaten de çünkü konumunu falan bilmiyor arkadaşlar. Bu arada bayağı da bağırmak istemiyorum. Şu anda seni görüyorum. Ve niye gece üçte benim videomu çekiyorsun? Oha. Şu anda seni görüyorum arkadaşlar. Beni görüyorum diyor. Ve ayrıca gece üçte benim videomu neden çekiyorsun diyor. Sen beni falan beni falan görmüyorsun. Yalan Uy, yalan uy ay yazamıyorum arkadaşlar, gerçekten yazamıyorum. Yalan uydurma Freddy. Bayağı korkmaya başladım şu anda. Gece üçte benim neden videomu çekiyorsun diyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bayağı korkmaya başladım şu anda. Gerçekten benim de bir korku bastı. Gerçekten beni de korku bastı bu arada. Görüyorum ve kanıtlayabilirim dedi. Oha. Yanlış duymuyorsunuz. Görüyorum. Seni görüyorum ve kanıtlayabilirim. Kanıtla bakalım. Kanıtla bakalım. Kanıtla bakalım yazdık arkadaşlar. Bakalım kanıtlasın. Benim benim evimde olduğunu kanıtlasın bakalım. Nasıl kanıtlayabilecek? Göreceğiz arkadaşlar. Bakalım benim evimde mi gerçekten yoksa gerçekten yalan mı söylüyor? Seni görüyorum ve kanıtlayabilirim. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Bu evden geliyor. Sesi duyuyor musun yazdı.
Oha, ben şok içindeyim şu anda. Lan lan sen ya arkadaşlar yazamıyorum. Lan sen benim evime nasıl geldin? Arkadaşlar sesleri duydunuz mu? Gerçekten sesleri duydunuz mu? Oha, ben inanamıyorum şu anda. Gerçekten ben inanamıyorum şu an. Bak bir tane daha kanıt dedi arkadaşlar. Gelirim yazdı. Evime nasıl geldin dedim, gelirim yazdı. Bak bir tane daha kanıt dedi arkadaşlar. Nerede olabilir bilmiyorum. Ama şu an gerçekten öyle bir korku bastı ki beni. Bu evimde. Bu Freddy evimde arkadaşlar. Şu an bu Freddy evimde. Şu an kalbim duracak. Yemin ederim kalbim duracak. Bir yerlere vurmaya başladı. Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu görüyor musunuz? Arkadaşlar videoyu görüyor musunuz? Bu benim ve şu anda şuradan çekilmiş bir video. Bakın izliyoruz videoyu sizinle de. Bakın. Bu benim işte, video çekiyorum. Arkadaşlar bu benim evimi nasıl bulmuş olabilir? Gerçekten nasıl bulmuş olabilir? İstersen bir tane daha kanıtlayabilirim diyor hala arkadaşlar. Freddy, ben sana bir şey yapmadım. Gecenin üçünde benim evi, evimden git artık. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter dedim arkadaşlar. Öldüreceğim seni diyor. Git evim, git evimden Freddy. Ben sana bir şey yapmadım. Bir daha da benim evime, evime sakın gelme. Gitmiyorum evinden yazdı arkadaşlar. Ben kaydı burada durduruyorum. Ben kaydı burada durdurdum arkadaşlar. Gördünüz, bildiğiniz Freddy evime geldi. Ben şu anda evimde ve gece üç şu anda. Arkadaşlar kaydı bırakıyorum. Kaydı direkt durduruyorum ve direkt yatıyorum arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu an bayağı korkuyorum. Kalbim nasıl atıyor görmeniz ya. Duysanız keşke ya. Bayağı kalbim atıyor. Çok korkuyorum şu anda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.